Biz de 5 el aldık. Yani dün değil önceki gün. Dün bir kere aldık ya. Dün biz de hiç oynayamadık. Evet. Ben de sol hangarı alacağım. Sen karşıya al, ben sola alıyorum. Hayır senin bildirimine.
Hangarda bir tane hile var biliyor musun?
Neresi var biliyor.
Şey bak şimdi ben yandan çıkacağım, beni hiç kimse göremeyecek.
Oo. Ben. Aynen. Ben vurdum. Ben silah. Bende M4 var. Burada.
Marked a location.
Ben arabayı alıp geliyorum.
Al kanka. Oğuzhan abin ne yapıyor la?
Abim uyuyor.
Uyusun zaten. İşi gücü bazı başka yaptığı bir şey yok. Abi ben bir tane hangara girdim. Bu M4 AK çıktı. Diğerlerinden ne çıkar hiçbir fikrim yok.
Ben de DPS ile Scar çıktım.
M4 aldım da oradan.
Adam var solda, sol tarafında.
Bottur o.
Öldürdüm.
Abi DP var burada. Yok.
I got supplies.
Hiçbiri yok. Abi DP var. DP ya. Mermi var mı? Atayım öyle 30 tane. Bende de fazla yok.
Var bende. Aşağıda adamın leşi var. Oradaki şey alın.
Abi 4 numara oo, bayağı gitmiş. Şu evi lootlayalım. O M162. Bu sav kapıya çek ha. AK'ye bıraktım abi.
I got supplies.
Güzel güzel.
Bayılttım birisine.
O baygının bir tanesini aldım. Tamam. Bitti mi?
Evet.
Scarlet falan var abi. Aynen Scarlet falan var. Aa senin baygın öldü.
Bende var. Ben ama az.
Oo.
Veremem.
Gel abi burada var al.
O zaman ben veririm. Ben veririm gel abi. Başla.
Lan neredesin sen? Oo bu altında. Altında bu. Bot taklidi yapıyor abi. Abi geliyor musun? Bir bomba atayım. Bomba attım, gitme gitme, bomba attım be. Patlayacak şimdi, bekle. Tamam gir. Dikey mi? Onu alırım. Güvenliğim. Tamam abi gidelim haydi.
Bende de iki leş var.
Oh be etraf aydınlanmış. Aynen baygın bu. Alacağım.
Bende var.
Valla 2-4 var abi ben. Ana ana onu. Oğlum M249 ne ara buldun lan? Adam içimden geçiyor la. Abi ben arabayı almaya gidiyordum ya. Geliyorum. Adam nerede?
Tamam.
Ben koruyacağım. Adam nerede abi? Adamın infosunu atsana.
Marked a location. Watch out!
Duydum. Aynen şurada bir yerde.
Marked a location.
Ne yapak abi, girek mi?
I need a scope.
I need a scope.
Geldim. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Olsan, ya Olsan kaç akım önümden. Tamam helal. Tamam ben kullanmıyorum zaten. Şu lazeri ben alayım. Siz geri kalanını alın. Hangisini aldın abi? Benim oyuna bug'a girdi benim oyun.
Bana 7.62 lazım bana.
Abi biri daha var aşağıda. Aşağıda biri daha var. Aşağıda biri daha var. Nerede? Bak. Araba çok ileride ama ya. Gördüm ben gördüm. Böyle.
Marked a location.
Böyle.
Öldüm ben.
Çıkarsın abi oradan. Helal.
38 aldım altı.
Yat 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 yat. Can bas. Soldan çıkacak abi. Bomba. Ya senin kill geldi. Sende bayağı leş de varmış abi. Hadi gitmiş. Vay şerefsiz. Hadi be. O da mı zıplıyor acaba?
Niye? Ben adamı göreceğim diye zıpladım, şey yaptım. Adamı görmek için zıplamadım mı? Maskara seti var adamda. Oo man. Oo bir adam daha. Bak sen. Yapma be. Aynen bayağı da kilin vardı. Yapacak bir şey yok.